Bugün sizlerle birlikte büyük bir kutu açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi on bir bin beş yüz kupada arkadaşlar. Ee, efsanevi açacağız. Gördüğünüz gibi. Ve son bir kupa kaldı. Yani bayağı bir ödül de biriktirdim. Kutu açılımı yapacağız. Kayıt seviyeler de duruyor. dört tane. Ondan sonra Propas'tan da duruyor. Ve son maç giriyoruz. Bir kupayı da kasamadım artık arkadaşlar, bir şey demezsiniz. Bir kupa zaten. Botlar geldi. Gizemli biraz güzel. Bakalım maçımıza başlayalım. Abi ya yükü salacağım gibi. Oha! Kaç vuruyorum? Ya. Ben bundan ulti kasarım. Öldü bu. Yat. Orada çok kötü oynadım. Aa, ölsem bir de şu anda on bir bin beş yüz kupayız. Oo, sayıyı nerede düşürüyorlar? Ölmedim. Oy neyim ben lan? Bakalım pusuyorlar mı? Pusarak oynamayın. Aha. Keyfi. Alırım. Uy. Aa, bir tık daha uzakta olsaydım miniyorduk. Ama on bir bin beş yüz kupamız hayırlı olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi gelin her şeyi toplayalım. Kayıt seviyelerim burada duruyor. Başka kayıt seviyesi yok. Bir tane daha var gösteriyor. Tamam. Evet. Ve asıl buna son geleceğiz. En sonda arkadaşlar açacağım kutumu. Orada aşamalı ödülümüz var. iki yüz elli. Aa. Bir iki yüzlük daha olmadı. On şans bizde. Nerede bu arada Dynamite'in kostümü çok güzel. Değil mi? Hadi be abi bak bir saattir kasıyorum tamam mı? on bir bin beş yüze. Yani hiçbir şey çıkmadı. Destansı bile çıkmadı. O kadar kötü bir şansa sahibim. Ve şimdi en önemli kısım başladık.
Şuradan oy oğlum. En iyisi efsanevi kanalına çıkacak. Ama artık efsaneviden yeni gururum kaçtı çünkü hiçbir şey çıkmıyor artık. iki bin yirmi beş yılındayız oğlum, ne diyorum. Hey! Yani çok da sevinmedim. Ama hayırlı olsun diyelim. Yeni karakterimiz Hank eklendi. Sever miyim? Bilmiyorum. Neyse. Bu arada arkadaşlar devamlı gelmesini istiyorsanız kasarım ben. on üç bine kadar. Yani devamı gelsin diyorsanız arkadaşlar ben kasarım on üç bine kadar bin beş yüz kupa. Devamı için arkadaşlar beş like lazım. Çünkü yani bin beş yüz kupa az mı arkadaşlar yani? Bin, eğer bu videoya beş like gelirse söz veriyorum. Yine kutu açılımına devam edeceğiz. Bu arada benle V S atmak falan istiyorsanız I D'm burada.
I could do this if I wanted to.
Ee, hepinizi çok seviyorum. Aa dur. Çakma hesap da var. Onda da açacağız. Onda da biriktiriyorum. Girdik. Gördüğünüz gibi. Benim kupa yolumda var. Şimdi açacağım kupa yolundakileri de. Burada çok bir şey yok. Arkadaşlar. Yani boş neredeyse. Şimdi şuradan çok da ödül yok aslında. Yani üç bin dört bin kupalık bir ödülümüz var. Bitti zaten neredeyse. Bunlar da sonuncular. İyi kredi çıktı. Gizemli. Tamamdır. Gizemliyi açmayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Dur be. Gördüğünüz